Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur Düz. Bugünkü videomuzda sizlere 51. bölge hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. 1947'de Roswell'e düştüğü ileri sürülen UFO'dan elde edilen teknolojilerin geliştirildiği, elde edilen bu verilerle de lazer güdümlü füze, kızılötesi ışın gibi teknolojilerin üretildiği söylenen bir bölge. Area 51 ya da 51. bölge. Bölge çalışanı Byte Basman 51. bölgede çalışmış olan ve ölümünden kısa bir süre önce çektiği video ile bu bölgedeki tüm gerçekleri anlatan bilim adamıdır. Basman, Amerika Birleşik Devletleri yetkililer tarafından sürekli inkar edilen Area 51 merkezini gördüğünü ve orada uzaylıların yapısı ile ilgili çalışmalar yapan bir grup bilim adamının olduğunu söyledi. Buddy Basman çekilen fotoğrafları delil olarak göstererek kaydettiği videoda Area 51 merkezinde ele geçirilen uzaylıların iki tür olduğunu işaret etti. Bu iki grubu dünyalı etti. Bu iki grubu dünyalılara yakınlık gösteren ve düşmanlık gösterenler olarak ayırmıştır. Buddy Basman uzaylıların uzun parmaklara ve perdeli ayaklara sahip olduklarını, ayrıca Quantumania adlı bir gezegenden dünyaya geldiklerini iddia etmiştir. Buddy Basman iddialarını uzaylı ve UFO'ların resimleriyle desteklemiştir. Açıkladığı en önemli bilgilerden biri ise 51. bölgede yaşayan uzaylıların birçoğunun yaşının 250 ve üzeri olduğunu ve bunlardan 18 tanesinin Amerika Birleşik Devletleri için çalıştığını söylemesidir. Meslek hayatı boyunca uzaylılarla bir arada olan bu adamın elindeki görseller oldukça fazladır. Buddy Basman bir uzay gemisinden aldığı uzay taşının değerinin 2000 amper gücünde olduğunu söylemektedir. Byte Basman 51. bölgede eski bir çalışan olduğunu, sürekli irtibatta oldukları başka bir boyutta varlıkların olduğunu, bu varlıkların birçok askeri birliklerin içine sızdığını ve özellikle de 51. bölgede sayılarının bir hayli fazla olduğunu iddia etmiştir. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin uzaylılarını bildiğini söyleyen Byte Basman, uzaylıların dünyanın fazla nüfuslu bölgelerini yok etmeye çalışacaklarını, böylelikle geride kalan daha az nüfuslu bölgeleri daha rahat kontrol etmeyi amaçladıklarını söylemiştir. Daha fazla böyle video için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, unutmayın.